Değiştirelim. Buraları hızlıca geçelim. Vay, yumruklarımızla. Dövüyoruz şu anda hepsini resmen. Tekme tokat gidişiyoruz. Mega Punch iyi ya. on yedi level oldu. Şimdi neden Misty'ye tekrar gitmiyorsun falan derseniz, Misty'ye üstünlük koruyacak bir Pokemon'umuz yok. Onu bulup geliştireceğiz. Daha doğrusu şu, buradaki şeylerden bulacağız. Yani şeylerden, çimenlerden. Ah, sonunda öldü. Hah işte Oddish, aradığımız Pokemon bu. Pikachu neden atamıyor? Pikachu ne yapıyor ya? Ya Pikachu git. Confusion. Öğrenmesini istemiyorum. Yes. Bir Confusion daha ve gitti. Ya Pikachu ne yapıyorsun? Evet, Pikachu'ya yakıştıramadığımız hareketler. Bu arada Magikarp'ı ne zaman geliştireceğim derseniz bilmiyorum. Herhalde oyun kapalıyken şey yaparım çünkü çok uzun sürüyor onu geliştirmek. Daha doğrusu level atlatmak. Geliştirmeyi çekeceğim de. Level atlatmak uzun sürüyor. Hadi on, on sekiz level ol, öl öl Pikachu. Heh, aferin. Hadi bunu da yenersin. Aa, olmadı. Neyse, Bilal'i koyalım tekrardan. Confusion kullan. Helal Bilal. Evet, neden böyle sıralı derseniz hiçbir fikrim yok. Hepsi sıralı burada. Aa, Mon-, Monkey de var arkadaşlar oyunda, biliyorsunuz. Ama çok iyi Pokemon değil bence. Ben sevmiyorum o kadar. Ha, Nugget kazandım. Daha katılmak isterim ben. İsterim de almıyorlar işte. Bak bak. Bana hem hediye verdi hem de öldürmeye çalışıyor pislik herif. Tackle'la karşılık verelim o zaman. Confusion kullanalım bir tane.
Hadi girelim. Bu bizi görmedi sanırım. Neyse. Oddish yakalasam mı diye düşünüyorum. Çok sevmem aslında. Ama Misty'ye üstünlük kurmamız için lazım sayılır. Abra. Belki. Ama Alakazam olmuyor ya. Neyse deneyelim biz de. Aa, yakaladık. Abra'yı yakaladık. Evet, Abra'yı yakalamamız çok iyi oldu. Keşke başka bir çimen Pokemon olsaydı. Neyse. Şunu alalım. Oddish yakalayalım bir tane bence. Hadi yakalayayım. Confusion kullan. Ölmedi. Evet arkadaşlar, şimdi size başka bir şeyden bahsedeceğim. Pokemon takımınızda altı Pokemon varken birine Poke topu atarsanız ve yakaladı mı? Yakaladı. Oddish'in adını da ne koyalım? Berk koyalım bunun adını da. Bu arada altı Pokemon varken şey yaparsanız bilgisayara gönderiliyor direkt. Bakalım Pokemon. Tamam. yirmi level olacak ileride. O yirmi level olunca onu güçlendirmeyi keseceğim. Diğer Pokemon'lara ağırlık vereceğim. Yalnız Misty'nin Pokemon'u hem bizden güçlüydü hem de su şeyiydi. Şunlarla dövüşmeyeyim. Bu hariç. Hadi hepsiyle dövüşeyim ya. Slowpoke isterim aslında. Bakın defansı çok iyi bir Pokemon. Charmader'ını koyalım. Ember adamım olmadı. Şu an Charmeleon en güçlüsü olduğu için onu koydum. Normalde Slowpoke'a karşı çok güçsüz sayılır. Aa, hadi savaşalım bunlarla da. Daha sonra işimiz olursa falan. Uğraşmayalım. Kendini hurtledi. Konfüzyon. Evet ve yirmi level oldu Bilal. Pokemon. Bu arada bir şeye bakacağım. Abra'nın hiç şeyi yok. Sadece teleport var. Bunu zamanla geliştirdikçe gelecek Magikarp gibi. Bakın bu teleportu kullanırsanız hemen buraya geliyor. Buradan canlandıralım.
Bilgisayardan Pokemon aktarımı. Birinin bilgisayarı. Bu birazdan Bill'in bilgisayarı olacak Bill'le tanışınca. Withdraw derseniz hemen Pokemon'u size alıyor ki yer yok. Deposit derseniz Pokemon'u sadece gönderiyor. Move derseniz rahatça hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdilik Magikarp yerine alacağım. Magikarp'ı video şey olduğunda güçlendireceğim. Sanırım yirmi level'da güçleniyordu. Ben bunu on dokuza kadar falan getiririm. Gerisini beraber yaparız. Çünkü çok uzun sürüyor. Hem yarım olarak geliyor. Aslında hareket bilsek öyle olmazdı da. Neyse. Şu Pidgeotto'yu yirmi level yapayım. Sonra Berk'e ağırlık vereyim. Ya tam Pokemon'u geldi. Ya çok kötü. Hadi Berk. Bakalım Berk ne yapacak. Hadi zehirle. Bir tane kayayı zehirleyebilen insana Berk. Oo, helal olsun Berk. Berk güvenimi kazandın kardeşim. Savaşalım şimdi bunlarla. Gaz kullanalım. Oo, direkt kritik vurduk zaten. Kolaydı. Aa, öldü. Şimdi buradan ikisiyle de karşılaşacağız. Bu arada o ağaçları nasıl keseceğim derseniz demin neyse gösteririm onlara. Onlar için özel bir H M var. Yani şey hareket. Onu kullanarak kesiyorsunuz. Onu da bölüm zaman geçtikçe alıyorsunuz zaten. İlerledikçe. Aa hadi. Helal olsun bir ay Pidgeotto. Whirlwind'i de öğrenelim. Ben de takayım. Sanırım bunu kullanınca bir Pokemon gidiyordu, yerine başkası geliyordu. Neyse Berk'i kullanalım. Evet. Ve Berk iyi oldu. Ve Berk tek atıyor, inanılmaz. Absorb can emme arkadaşlar. Yani mesela canımız az diyelim. Vursun bize Machop. Mesela otuz üç indi. Şimdi Absorb kullanacağım. Ve yükseldi. yedi yükseldi işte. Aa, kendini güçlendirdi, bize saldırıyor. Ha, ama kazandı. O on altı level olacak. Ha, şimdi bunu da şuradaki Pocket topunu alalım.
Whirlwind'i kullanalım. Ha bakın gitti, diğeri geldi. Canlarını düşürelim bari. Amaç canlarını düşürmekti. Emelim. Aa pek etki etmedi. Neyse birer birer emeriz biz. Dert değil. <laughs> Potion Powder'ı kullanırım. Şimdi tekrar Absorb. Aa hadi bir canı kaldı. Ve evet. on altı level oldu. Aa, aa kazandı çünkü daha hızlıydı. Pikachu. Pikachu tekme atsın. Suda yüzmek, kaya kırmak ve daha birçok şey için özel şeyler var. H M deniliyor onlara. Cut diye bir hareket var. Onunla da bunu şey yapacağız. Kesmek. Gizli güç aldık. Helal olsun bize. Pikachu'yu koyalım. Hop. Bakalım neler koyacak Ekans. Vay be. Adamlar neler yapıyor. Ve kazandık bir kez daha. Sandslash. Buna da Mega Kick'imiz var. Bro. Aslında Mega Kick ve Mega Punch'ı Charmeleon'a verseydik kesin kazanmıştık. Ama geleceğe yatırım yapıyorum şu anda. Direkt şunların işini bitirelim. Öleceğini sanmıştım da yanıldım. Ve on dokuz olduk. Bunu da yirmi yapalım. Video bitmeden. O direkt iyi. Ve evet kazandık. Burada Bill var arkadaşlar. Şimdi Pokemon kullanımında. Selam, ben bir Pokemon'um. Hayır değilim. Bana Bill de gerçek Pokemon ya falan filan. Şimdi ışınlayıcıya girecek ve bizim de bilgisayara gidip onu kurtarmamız gerekiyor. Işınlayıcı aktif etti.
Adam Pokemon'a düştü. Dönüştü, helal be. Evet, sağ ol, teşekkürler. Değil mi? Kötüsem teşekkür ederim. O işte belki bu işin var. O be. Ha. Gemi bileti kazandık. Gemiye binmemizi yarayacak. Bunlarla dövüşülüyor mu? O iki sevgili buluşmuşlar. Bakın roket takımı buradan girmemizin izin vermiyorlar şu anda. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu sonlandırıyorum. Çünkü biraz Pokemon'ları güçlendireyim. Bu takımı olduğu gibi güçlendireceğim. Abracadabra falan. Şimdi o zamana kadar kendinize iyi bakın. Gelecek bölümde Misty'yi yeneceğiz. Garanti veriyorum bu sefer. Takımımız o kadar iyi değildi. Daha doğrusu iyi olabilir de yapmadım. Çünkü geleceğe yatırım yapıyorum dediğim gibi. Öyle şey. Pikachu'ya verdim. Çünkü Pikachu'nun karşısına elektrik çıktığı zaman hiçbir şey yapamaz. Fight stiline de verdim sanırım. Ya da normal, bilmiyorum. Saldırının stiline. ikiye iki bölüşeceğim tüm Pokemon'larda. İki tanesi kendi ana özelliği olacak. İki tanesi farklı özelliği. Neyse, bu süre içinde siz kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.